Depremden dolayı buradayız. Evimiz ağır hasarlı. Çok şükür başımızı sokacak bir yer sağladıkları için bu konteynerları bize sağlayan kişilerden Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz.
Allah'ım razı olsun bizi bu dar günlerimizde alıp da ellerini uzatanlara. Çok şükür elhamdülillah girdik konteynerine. Bu dünyada da o dünyada da inşallah onların da kendilerinin de yüzleri gülsün inşallah.